Ah, bugün ne güzel bir gün. <coughs> Bugün ne güzel bir gün. Sabah olmuş. Hemen giyinip okuluma gideyim. Arkadaş, arkadaşım acaba kalktı mı?
Yüzde yüz emin. Hani e, derler ya e, yemin ederim edemem diye.
Hemen kıyafet odama gideyim şöyle.
E, yemin edebilirim bu hususta.
Kıyafet oda değilmiş.
Çünkü bunu yapanların iyi niyetli olmadıklarını net bir şekilde biliyorum.
Bir saniye.
Az önce bir şey söyledim İbrahim.
İlk yüzümü yıkayayım o zaman. Kıyafetimi sonra giyerim.
Dedim ki Sayın Cumhurbaşkanı bir sene içerisinde e, burayı e, imar edeceklerini, ondan sonra yaraları saracaklarını, e, bu bir yıl içerisinde de kira yardımından tut aile başına depremzedelere yardım edeceklerini ifade etmişti.
İlk şöyle yüzümü yıkayayım. Tamamdır. Yüzümü de yıkadım artık üstümü giyineyim.
Hatay'dan Kahramanmaraş'a geldim. Aşağı yukarı e, üç saat civarında sürdü.
Şöyle giyelim üstümü.
Hatay'dan gelirken özellikle dağ yollarını falan kullandım. Şimdi biz Hatay'ın içerisinde ya da şu anda Kahramanmaraş'ın içerisinde arkamda görmüş olduğunuz enkaz, sağ tarafında enkaz.
Şöyle üstümüzü giye. Bu kötü oldu.
Biraz ileride siz aradığınızda sessizlik vardı.
O zaman bu kıyafetimiz nasıl?
Çünkü e, biraz ileride Seçkinler Apartmanı'nda şu anda üç tane kız kardeş, yaşları on altı, on beş ve on iki olan e, üç tane kız kardeşten e, ses aldılar.
Bu da kötü. O zaman hır hırkamızı giyelim. Hırkamızı giyelim.
Hüdapar'ın Kahramanmaraş İl Başkanı'nın çocukları bunlar. Hüdapar'ın Kahramanmaraş İl Başkanı ve eşi enkazdan cenazeleri çıktı.
Evet, hırkamı bulamadım ya.
Üç tane kızını şu anda oradan kurtarabilmek için onlarca gönüllü çalışıyor.
Neyse, belki şuralardadır hırkam.
Bu bir tarafı. Diğer tarafı az önce imar etmek derken Hatay'dan Kahramanmaraş'a gelirken o dağ yollarında hemen yolun kenarında birçok yani hasar görmeyen ev yok neredeyse.
Hırkam.
Bunları da göz ardı etmemek lazım. Sadece şehir merkezleri değil.
Ah.
Afetin büyüklüğünü anlatmak için söylüyorum.
Hırkam. Hep buldum sonunda. Okul formamı.
İkincisi, e, bir senede hani nasıl yetiştirecek olur mu olmaz mı cümlesini şu anda kullanmıyorlar ama e, alttan alta ve bunun propagandasını, propagandasını yapmaya gayret gösteriyorlar.
Hadi bunu da giyelim. Evet, hazırım. Hadi okula gideyim.
Yolda gelirken gördüm, e, yani telefon yayın yapmaya müsaade için duramadım ama buradan toplanan tüm enkazlar e, Türkoğlu ve Dulkadiroğlu belediyelerinin sınırlarında bir alan belirlemişler.
Okula gidelim. Şöyle. Hadi gidiyoruz.
Şu anda molozların tamamı buradan, yani işi biten, içerisinde cenazenin olmadığı, artık kurtarılacak kimsenin olmadığı, sadece moloz yığını olan bütün bu hafriyatların kamyonlarla, arka arkaya gelen kamyonlarla Türkoğlu ve Dulkadiroğlu ilçelerinin birleştiği noktada bir alan belirlemişler.
Şöyle açalım.
Bütün molozları oraya kamyonlar yığıyorlar. Yani o bir seneden belki çok daha önce bu yaraların sarılması mümkün olabilecek.
Evet, gidelim şöyle.
Gelmeden önce, yayına çıkmadan önce TOKİ Başkanı Sayın Ömer Bulut'la da görüştüm. Onlar da bütün deprem e,
O bana mı çarptı hayvan ya?
e, ilk günden
Hayvanı gördünüz mü? Sinyal vermeden yola geçiyor.
üst yapı çalışmalarını e, gerçekleştiriyorlar. Şu anda bu konuyla ilgili yoğun bir şekilde çalışmanın olduğu söz konusu.
Şöyle çekelim arabamızı.
Dolayısıyla bir seneye kalmadan bile e, yaraların büyük bir bölümünün sarılabileceğine inanıyorum ki yapmışlıkları var.
Bugün
Peki. Sayın Çiçek, çok teşekkür ederim. Yoğun bir mesainiz var.
çizim dersimiz vardı. Bugün ne çizelim?
Tutmayalım. Daha izleyenler de var biliyorum. Sağ olun, var olun. Bir başka yayında görüşmek üzere.
Şey çizeceğiz. Bugün bir tane şey çizelim.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederiz. Murat Bey.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Şöyle karışık bir resim çizelim. Renk renk olan bir resim.
Hatay'dan canlı olarak görüntüler de ekranınıza yansıyor efendim.
Böyle şöyle
Burada da umutlarımız taze. Halen umudumuzu koruyoruz ve e, size buradan güzel bir haber vermek için e, sabırsızlanıyoruz.
bir tane mavi saçlı biri geldi. He, arkadaşım gelmiş.
beşinci saatte inşallah buradan da güzel bir haberlerle paylaşacağız.
Arkadaşım geldi mi acaba okula? Tamam.
Sayın Yiğiter, şimdi şu soruyu size sorayım.
Kanka ne yapıyorsun?
E, vatandaşın hani Diyarbakır'da e, gösterdiği tepki,
İyi kanka.
İyi ben de kanka, hadi.
isyan. Yani ekrandan şunu hissediyorsunuz.
Hoca kızacak. Şu resmi bitirek de.
En azından ben öyle hissettim.
Tamam.
Çok sahici, içinden gelen ve doğrudan hissettiğini söyleyen bir ifade.
Kanka hoca dedi ki ağaç çizecekmişiz. Hoca ağaç çizin dedi.
Siz aynı zamanda Diyarbakır'da bir Diyarbakır olarak gönlünüz de orayla biliyorum da aynı zamanda o acıları da en derin hissedenlerden birisiniz.
Tamam kanka.
Siz nasıl yorumlarsınız H D P heyetinin bu tavrını? Yani ben bu e, Erciş depreminde de benzer bir meseleye tanık oldum. Köylere geliyordu H D P'liler ve sürekli vatandaşı devlet size bir şey yapmıyor diye kışkırtmaya çalışıyordu. Yine böyle bir gerilime de bizzat şahitlik ettiğim zamanlarda olduğunda söyleyeyim Van Erciş depreminde.
Ağacı şöyle çizelim.
Ne yapmaya çalışıyorlar? Yani hani her şartta, her durumda devleti kötülemek, karalamak ya da işte devlet düşmanlığı diyebileceğimiz tarzda bir siyaset geliştirmek ne kadar kabul edilebilir? Tamam, hani P K K'yı destekliyorsunuz, organik bağınız var.
Kabul.
Bir şekilde bu ülkenin bir kısmını bölme kafasıyla hareket eden bir terör örgütüyle dayanışma içerisindesiniz ama bari bugün yapmayın diyemez miyiz biz milletçe?
Of, kötü oldu ağacım ya. Şöyle çizelim de şunu da.
Ya işte o yüzden vatandaş, en sahici tepki vatandaşlık tepkisi.
Koca hocaya çizdik deriz. Şöyle. Tamamdır artık yeter hadi.
Böyle şeyi yok.
Hadi kanka gel kantine gidelim, ders ders molası.
Pratiği böyle
Gidelim hadi.
<coughs> Bundan sonra da kanka kitap okuma dersi varmış. Ondan sonra da müzik.
hesap bilmez.
Tamam.
Objektiftir. Düzgün gördüğünü söylüyor.
Kanka ne alayım siz bana?
Ne diyor? Ben burada yaşıyorum. Devlet bana
Size, bize.
Ben pizza yiyeceğim ya.
Biz zaman alalım, tamam.
geliyor burada fotoğraf çekiyor kendince.
Bir saniye ben bir ödeyeyim.
Tahrik ediyor. Git buradan.
Bana ne ya?
Evet, yani o kadar sahici bir tepki, o kadar doğal bir tepki.
Yok yok ben ödedim.
Ve o dozu yüksek.
Kola da alayım mı?
Ama içeriden gelen bir şey.
Ben aldım kanka.
Dur o zaman.
Yani otuz yıldır burada benim otuz saat benim canım yanıyor.
Onu, onları da ödedim. Hadi. Ya ne yapıyorsun kanka?
Ben diyor burada canlarımı veriyorum.
Nasıl geçti?
Sen gelmiş başka bir şeyin peşinde.
Bugün A V M'ye gidek mi sinemaya okuldan sonra yarın sabah?
Yani o kurgular, o her neyi
Gidek.
Tamam kanka. Şimdi okul bitecek zaten.
planlıyorlarsa o plan yerine patlıyor. Çünkü böyle şey değil, hani böyle bir çağda ha, böyle kocaman bir yalan üzerinden bir şey kurgulamak bile uzun sürmez.
Am, hadi. Kan- kanka gel. Kitap dersinden sonra okul bitiyor. Hadi gel.
Diyorlar ya, yalancının mumu yatsıya kadar.
Kitap okuyalım.
O bilişim çağı öncesiydi. O atasözü artık değiştiriyoruz. Yalancının mumu her an söner. Yatsıyı falan beklemez. Yani siz böyle o şeyde evinizde orada burada böyle e, şeyle ve beni bağışlayın bu, bu cümleyi kullanacağım ama hani kin nefret tohumları ekmek
Tamam kanka.
Git.
gayesiyle ve artık bir defa sahaya çık.
Son derse gidiyoruz hadi. Son ders futbol dersiymiş. Gel.
Yerleşmek için gittikleri Elazığ'da hem ev bulamamaktan hem de bir anda yükselen kiralardan şikayetçi.
Ev sıkıntıları var.
Hiçbir şekilde ev sahiplerine ulaşamıyoruz.
Haydi bismillah.
Sen öbürüne kanka, sen öbürüne git. Kanka sen öbürüne.
Tamam.
Oo, bir tane. Attım kanka. Sen öbürüne at. Hop bir tane daha mı? Hayır bu olmadı.
Gol.
Hop bir tane daha mı? Olmadı. Hop bir tane daha mı? Düştü be. Hop bir tane daha mı? Diyeyim. Gene düştü. Backward oldu. Gene şeye çarptı. Diyeyim. Hadi. Bir tane daha, bir tane daha. Yee! İkinci.
Ne kadar süre varsa e, o şekilde cezalandırılması gerekiyor.
Üçüncü.
Cumhurbaşkanı tarafından açıklanan
Hadi. Topumuzu alalım. Tamam kanka, okul bitti. Yarın sabah görüşürüz. Şimdi eve gidip uyuyalım. Hadi bay bay.
Tamam kanka.
Başlığındaysa söylediği ilk söz yürek.
<coughs>
Ya niye gülüyorsun?
E, Nazlı benim ikizim, Nazlı benim kız kardeşim, benim zaten elmamın bir yarısıydı. İlk gördüğünde beni anne yaşıyor musun? Evet dedim kızım yaşıyorum, ben senin annenim.
Annesinin öldüğünden habersiz, yaşadığı şokla teyzesini annesi sandı. Boynuna sarıldı. Yanından bir an olsun ayrılmadı.
Biz buraya gelene kadar ki iki gün orada kaldığımızda da hiç yanından ayrılmadı.
Hatay'da yaşayan Yaman ailesi depreme Antakya'daki evinde yakalandı. Yaşadıkları bina yerle bir oldu. altı yaşındaki Naz depremde annesi Nazlı, babası Öner ve ağabeyi Beyazıt'ı kaybetti.
Ben Efe'yi arayayım ya.
Eh, geldik eve.
Kendisi ise otuz altıncı saatte kurtarıldı. Acı haberi alan teyze Cemile Coşkun soluğu Hatay'da aldı.
Biraz uyuyalım, zaten sabah olmuş. Okulda bugün çok durduk.
Haber aldığımız gibi zaten gittik Hatay'a, kız kardeşim, e, yeğenim,
Alo kanka.
Alo.
Kanka hazırlan hadi.
Alo.
Alo.
yeğenim,
Tamam kanka, bir arabaları yıkasaydık ya.
İkiz olan teyze Cemile
Kanka yıkarız. Kanka. Dur. Arkadaşlar video bir kesilsin. Ben evimde gizli bir yer buldum. Ben burayı bilmiyordum.
beni annesi sandı. E, boynuma atladı zaten anne diye, yaşıyor musun? Evet dedim kızım yaşıyorum.
Nereden bulduk onu? Neredeydi az önce? Benim evde bir yer va- varmış.
Ben
Niye benim haberim yok orada?
Nerede?
Allah e, istiyorum onu.
Bir saniye bak mı oldu orada?
Eşime şu an ben ona bir düzen kuracağım.
Herhalde bak oldu kanka.
Kanka ama bayağı yapılı bir yerde. Odadan mı çıkılıyor arkadaşlar? Kusura bakmayın.
O zaman
Videoyu aksatıyoruz ama merak.
Tepe Köprülü Kavşağı yakınında bulunan ve risk nedeniyle tahliye edilen dokuz katlı altı
Şuradan mı? Evde, benim evde bir yerde bir şey var.
Kim Kimsenin yaralanmadığı çökme sonucu
Yapılıydı bayağı arkadaşlar.
ve
Hadi kanka başlayak.
Siz de siz de gördünüz değil mi? Bir saniye. Şu anda bir şeyle ilgileniyoruz. Bakalım bu gelin bir. O kitap okuma yeri vardı evde, gördünüz değil mi arkadaşlar?
Kaptanlarından Cenk Tosun, küçük hayranına
Kim lan? Oğlum benim evi patlatıyorlar.
Neyse hadi devam edelim. Alo kanka.
Aa ben... Alo kanka benim evi.
Kanka hazırlan hadi gidelim.
Hazırlanıyorum kanka.
Tamam kanka, bugün mot bugün benim motorla gidelim mi gezmeye? Motor alayım bugün ha?
Kanka ben de yeni motor aldım ya. Ben de motor aldım.
Kanka ben ben şey Kawasaki aldım ama.
Tamam o zaman senle gidelim.
Sen H R falan mı aldın?
Ya dur. Bakayım kanka. Dur bakıyorum kanka.
Kanka sen Yamaha, bana bir fotoğrafını atsana.
ülkelerden de
Eh kanka o şey ya, o Yamaha Yamaha kanka. Yamaha.
ve algı operasyonlarına karşı mücadele.
Benimki daha iyi.
Karanlık.
Neyse benimkiyle gidiyoruz değil mi? Hadi ben çıkıyorum.
Evet. O zaman ben senin yanına arabam şeyle geleyim motosikletle benim arabayı oraya çekeriz. Gelince de hallederiz. Ama kanka bugün şey yapacaktık. Arabaları yıkayacaktık.
Kanka şey arabalar mı? Arabalar kanka. Şey akşam dönerken eve uğrarız. Ondan arabayı alır yıkatmaya götürürüz.
Tamam. Tamam ben senin yanına geliyorum.
Tamam kanka ben ben hazırım. Ben seni direkt evinden alayım. Çıktım ben.
Yok yok kanka ben ben de çıktım.
E, tamam kanka. Ben ben motorumu alayım garajdan be.
Geliyorum.
Oy benim de Yamaha'm var. Bu da benim Yamaha. Ama benim Yamaha'm bunun, onun motorundan daha güzel.
Geldim kanka.
Bak kanka benim Yamaha da bu. Bak kanka bende de bende de seninkinden var da daha üst model kanka.
Tam ka-
Dur bak şimdi sana Ka- Kawasaki'mi göstereceğim bak.
ha,
Kawasaki.
gördüm.
Hazır mısın kanka?
Hazırım.
Gidiyorum ben.
Tamam.
Yok, etrafımız krizlerle, savaşlarla doluyken böyle bu kadar e, meselelerle yüz yüze.
Motorumuza turbo taktık arkadaşlar. Bakın şurada turbo var. Motor kanka benim motorda turbo var şu an. O yüzden çok hızlı gidiyor.
O zaman
Bak şimdi kanka yarış. Kanka sen önden git yarış. Gel geç şuradan.
Tamam kanka. Tamam geçtim kanka.
Geç önden. Geç önden git sen.
Okula mı gidiyoruz?
Kanka yok kanka gel bir yarış yapalım mı?
Durun.
Dur kanka gel bir yarış yapalım, ondan sonra gideriz A V M'ye. Gel kanka bir.
Tamam.
Polis yerine gel.
Kanka sen ha polis yanına.
Gel kanka.
Geliyorum.
Oradan köye gel, şu atlı yer var ya, oraya gel.
Evet. Sen eve mi gidiyorsun oğlum?
Yok oğlum benim ev değil ki burayı. Yarışacağız, gel hadi.
Sen neredesin?
Kanka şu pol- itfaiyenin önünden geç. Oradan dümdüz gel. Geliyor mu?
Değil mi? Geliyorum dümdüz.
Tamam kanka. Arkadaşlar bu arada bu bir seri olacak yani. Böyle bir bölümlük değil. Gel kanka. Şimdi benim gibi dur, yarışacağız kanka. Benim gibi dur.
Tamam kanka.
Benim gibi gel yanıma. Gel gel gel. Git önden. Önden git, başla. Önden git. Kawasaki.
<clears throat>
Kawasaki gücü. Araba öldü. Araba öldü kanka. Çarptığım araba hayatına kavuştu. Kanka neredesin sen ya?
Oğlum geliyorum ya. Dalga geçme Allah'ını seveyim ya.
<laughs> Bak kanka şimdi. Hop! Geldik.
Hadi gire hadi. Sinemaya mı geldik?
Kanka. He he, ilk film ilk film mi yemek mi?
Kanka benim ar benim arabayı in lan aşağı.
İlk ilk film mi yemek mi?
Kanka filme gidelim ya.
Gel. O zaman. Recep İvedik ka kaç izleyek?
Oğlum, yedi.
Tamam gel. Yo, ya da bunu mu izle?
Yeni çıktı.
Bunu ya kanka ben bunu açtım bak, şu şu asker filmi.
Ha güzelmiş.
Bak.
Gel en arkaya oturalım. En arka daha iyidir.
En arka daha iyi.
Ben önü.
Hayır, burası daha iyidir. Çünkü burası daha iyi kanka. Çünkü şey önünde kimse olmuyor. Ben nasıl izliyorum bir bak kanka.
Şöyle, hayatım boyunca hiç bu kadar sahipsiz hissetmedim bu ülkede diye video paylaşıyorsunuz.
Oğlum nasıl? Ben de bari böyle izleyeyim. O sonunda bitti kanka ya.
Aynen kanka, hadi artık bugün de bugünü de bittik. Artık arabaları yıkayıp seri bitecek arkadaşlar. Arabaları yıkayıp bitireceğiz.
Oğlum nereye gidiyoruz biz?
<laughs> Kanka kaç. A V M görevlileri bizi atmadan kaç. Çünkü yanlış yerlere girdik.
Ya kanka benim araba biri oturdu gelip duruyor benim arkamdan ya.
Kanka gel ev, hadi. Arabanı al.
Tamam, tamam kanka.
Ben şöyle hemen şuradan alayım. Arabamı. Hop. Kanka ben hazırım.
Ben de hazırım kanka. Yola çıktım, geliyorum sana doğru.
Be- Tamam ben dolaşıyorum kanka. Kanka biz mi yıkayacağız? Yıkamacı makinesi mi? Yıkama makinesi mi?
Kanka yıkama makinesi yıkasın yani.
Gel kanka.
Sahi.
Gel kanka o zaman. Biz yıkayak mı kanka?
Kanka
Bak benim bahçem var. Kanka ben bir araba yıkama yeri biliyorum. Orada yıkayabiliriz bak.
burada yıkayak işte.
Burada yıkama yeri yok. Aa bak şurası kendi yıkama yerin. Gel burada kendin yıkayacaksan burada yıkayan. Kendin yıka.
Kendimiz yıkayalım.
Tamam geç. Hadi kovayı al.
Kanka benim arabaya birileri binip duruyor ya. Senin arabayı da biri çalıyor.
Çalamaz. Kilitli benim araba. Al ka- kanka al süpürge şey.
Kanka
Al bu al bu su şeyi.
Ben şu an mesela diyorum ki
tamam. Aldım kanka.
Al bu da köpük şeyi kanka.
Tamam ver.
Şimdi bakın işte şimdi ona geleceğim.
Ver kanka.
Al. Al verdim.
Tamam.
Kanka al.
Aldım ben şu arabayı.
Kanka kanka dur kanka. Al bir de bu. Al bu. Bu durulama bu şey köpük.
Aldım.
Al bu da köpüklü su. Koydum şuraya bak.
Tamam alırım ben onu ilk başta. Temizleyelim de güzelce.
Kanka bu da şey. Bak bu bunda da şey şu camları silmek için özel karışım var. Kol- koltuğu falan dök. Aynalara dök kanka, bu özel karışım. A- camlara falan dökünce hiç bir daha buğulanmıyor ışık. Dökünce akıyor.
Ha.
Al kanka. Bir ay bir ayda bir kullansan yeter. Hadi başlayalım.
Tamam kanka ben camları yıkıyorum şu anda.
Kanka ilk ilk su tutsaydın.
Suyu tuttum ya kanka.
Tutmadın kanka.
Ha tamam özür dilerim.
Buralarda yollara
Evet, kesin kapanır yani.
Şöyle suyu tutalım arabaya.
Tamam.
Hop hop su.
Grubu kaldı.
Şu.
Geçinmek zorunda kaldılar ve mutlaka oralara yıkılacaktır yani.
Arabanın jantlarını da şöyle.
havalimanları yapıldı. Efendim buraya uçak az iniyor kalkıyor. Burası zarar ediyor. Ya
Kanka. Ben suyu döktüm.
Ha
Ben şimdi şey yapıyorum. Arabayı şey yapıyorum. Köpüklüyorum.
temiz. Ha tamam. Tamam ben de döktüm.
Uçakların inişine uygun değil pistleri. Bundan dolayı büyük kargo uçaklarının
Köpüklüyüm. Şöyle köpükleme neredeydi?
havalimanları yapılsaydı bütün bölgede
Tamam.
Böyle güzelce köpük.
yüz milyon lira, beş yüz milyon liranın
Kan- kanka kanka dur kanka.
Lan senin arabanın arkasından ne?
Biz boşuna, bu köpük değilmiş. Bu bildiğin suymuş su. Köpük, köpüklü suyu. Bu bildiğin suymuş. Al kanka dur sana köpük vereyim.
Ver. Ver.
Al köpük.
<laughs> Tam kadar çok iyi bir köpük bu.
Tam köpük kanka.
İşte İstanbul'daki havalimanı.
Of.
Yani Atatürk Havalimanı şehrin ortasında kalmış. Daha dün Almanya'da Deutsche Welle'de yayınlanan bir haberi okudum. Bir Alman jeo, şey uzmanı, deprem uzmanı diyor ki e, bu bölge diyor daha e, geçmişte diyor efendim bataklık olan, doldurulmuş olan bir bölgedir. İstanbul Havalimanı, eski Atatürk Havalimanı diyor. Atatürk Havalimanı çok büyük zarar görecektir bu depremde. Bu bölge diyor. Şimdi
Kanka durulaya durulayak sonra bir iki kere daha yıkayak arabayı. Durula.
Kanka yet yeter bir tane. Zaten temiz benimki. Sen yıkarsan yıka.
Kanka ben yıkayacağım da sen beni bekler misin? Kanka işin bittiyse camlarına özel sıvıyı dök.
Kanka
Arka lambalara, camına falan arabanın.
tamam.
geçmişte de Türkiye'de birçok okul eski okul
Ben onu e, şurada da tamam.
yeniden inşa edildi.
Tamam.
Bunu devam ettirmek zorundayız. Demin hocam bahsetti kentsel dönüşüm.
Şuraya da köpükleyeyim.
Ben şöyle bir daha köpük yapayım. <coughs> Ben bayağıdır yıkamıyorum kanka.
Deprem bekleniyor. Bakın yirmi yıldır bekleniyor. Ama insanlar ısrarla
Tamam kanka. Benim bitti işim ben.
kentsel dönüşüme bir metrekare
Kanka bekle beni ya.
Telefonu.
Beni bekle. Telefonla.
Tamam kanka zaten bekle.
Tamam sen telef telefonla uğraş.
Evet, rantsal dönüşüm diye bir slogan var zaten.
duruyorlar ondan sonra.
Tamam kanka.
Tamam bu da bitti. Şöyle bir daha köpükleyelim.
Yani bir mülkiyet hakkı diye bir şey var. İnsanları zorla evlerinden çıkartıp yıkarak devlet bunların hepsini gerçekleştiremez. Bir de şöyle bir sorunumuz var İbrahim Bey. Yani Türkiye'de milyonlarca
Tamamdır köpükledik. Bir daha şöyle su tutalım.
yapılmış olan. Bütün bunları
Kanka bir kere de şuradan geçirelim mi? Daha temiz olur.
Oradan mı? Tamam geçiririz.
Evet. Ben geçire kalayım sen temizle.
Kanka dur.
Ne?
Sıvıyı döktün mü sıvıyı? Dur.
Döktüm. Ben her sıvıyı falan.
Tamam dur kanka ben ben de döküyorum, az kaldı dur. Tamam kanka.
Yani senin araban senin arabanın motorunda bir şey mi oldu? Arkadan ateş geliyordu ondan sordum.
Şey kanka o turbo ya. O turbonun şeyi.
He. Tamam kanka ben hemen bir girebilir miyim?
Ateş. Dur kanka ben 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 ilk ben.
Ondan sonra sen gir.
Turbosu olan ilk girermiş.
işte bir
Benim turbom var.
Kankam.
karayolları bunu tamir ediyor.
Tamam gir kanka.
Kanka çekilirsen geri gitmem lazım.
Hareket etmiş.
Dur ben açayım kanka.
Kanka bu yerde bir şey var, tıklanabilir diyor. Bir bakalım mı?
Bu dayanır. Bu yapıların ayakta kalması önemlidir. Basit kapanan yollar iki
Neye tıklayabiliriz?
Buna tıklanıyormuş
gün sonra tekrar,
Bu ne?
bak.
ama hiç bu yoldan bu bölgeye
Bu ne kanka?
Bilmiyorum, fil tankı diyor.
çekerdik. Bakın şu an ulaşım konusunda bir sıkıntı kalmadı.
Açsana be.
Neyi?
Yani Niğde Ankara yolunun ne kadar kıymetli olduğunu çok net gördük biz bu
Tankı.
Fil tankı kız diyor da.
afette. O zaman sürekli sürekli elimize Boş boşuna yatırım diye yerden yere vuruyorlar.
Ne olduğunu anlamadım kanka. E
Kanka benim bankamı soydular.
O bölgedeki birçok kentte de ciddi gelişme
kanka polisi ara. Tamam kanka ben yıkadım.
peş peşe dil olarak da örnek verebilirim.
Kanka. <clears throat> Hemen yıkıyorum kanka. Kanka benim bir bankayı sordular. Ben bir gidip geleyim ya.
Ne?
Benim bankayı soydular. Ben bir gidip geleyim. Kanka ne yapıyorsun?
Seri bitti. Evet, size bir veda edelim.
Bitti mi?
<laughs> Nereye gidiyorsun?
Gel. Gel.
Gel tam veda. Evet arkadaşlar bugün
Şöyle şey aç. Dur oğlum şey yapak be. Bir tane
bye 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 bye
dur bay bay demek.
point.
Şöyle bir şey.
beş altı
Dur kanka.
bir de artık hani
<laughs>
çıkarmak gerekiyor herhalde. Yani bir yapılan
Tamam kanka.
Evet arkadaşlar bugün bir son yapıyoruz.
değil de nasıl
Part iki ki gelecek bugün. Bugün akşam atar mıyız Part ikiyi?
Yok ya gelebil gelmez bence.
Şanlıurfa'dan, Diyarbakır'dan
Yarın atabilirsek atarız yani.